Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir de izlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni atarsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Dilbar, Kan Çiçekleri dizisiyle hayatımıza giren Dilan Baran çifti inanılmaz kitle oluşturdu, inanılmaz sevildiler. Rol uyumları, dizideki hikaye uyumları, Dilan'la Baran arasında bazen çekişmeli, bazen coşku dolu aşk serüveni, ikisinin birbiri adına yaptığı fedakarlıklar, güçlü bir aşk, güçlü bir bağ hissettirdiler bize Dilbar karakterleriyle. Tabii dizinin finali olmasıyla kendi yollarına seçtiler. Barış Baktaş bildiğiniz üzere Selahattin Eyyubi dizisine gitti. Yağmur Yüksel şu an çekimleri devam eden Kızgın Topraklar dizisine geçti. Farklı yorumlar var. Barış'la Yağmur bir daha partner olmasın diyenler var. Lütfen ikisi bir daha partner olsun diye beklentisi olanlar var. Tabii fikirler ve görüşler kişiye göre değişiyor. Ama çoğunlukta hala Barış ve Yağmur'u aynı projede görmek isteyenler var. Yani benim de merak ettiğim konu şu. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, Kan Çiçekleri dizisinde Dilbar karakterlerinden sonra yeni bir dizide tekrar partner olsalar Dilbar uyumu ve Dilbar tadını verirler mi? Bunu merak ediyorum. Fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.